Merhaba arkadaşlar, Aslan Hocam YouTube kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar sekizinci sınıf birinci ünitenin son videosunu çekiyoruz. Kalan etkinliklerimizi bitiriyoruz. Etkinlik on iki. Karışık olarak verilen hava olaylarının gerçekleştiği yere göre toplar üzerinde bulunan hava olaylarını uygun potalara yerleştiriniz. Potanın kenarında bulunan kutucuklara yazınız demişim. Gökyüzü potası. Arkadaşlar hava olaylarının bazıları gökyüzünde meydana gelir, bazıları da yeryüzüne yakın yerlerde. Gökyüzüne yakın yerlerde olanlar dolu, kar ve yağmurdur arkadaşlar. Bunlar gökyüzüne yakın yerlerde meydana gelir. Yeryüzüne yakın yerlerde meydana gelen çiğ, kırağı ve sistir arkadaşlar. Gökyüzüne yakın yerlerde olanlar dolu, kar, yağmur. Yeryüzüne yakın yerde olanlar çiğ, kırağı ve sistir arkadaşlar. Etkinlik on üç. Görselde dünya modeli üzerinde A, B, C, D, E noktaları verilmiştir. Buna göre model ile ilgili verilen soruların cevaplarını noktalı yere yazınız. Birinci soru yirmi bir Aralık tarihinde güneş ışınları dik olarak geldiği nokta hangisidir? Arkadaşlar bir kere güneş ışınları yengeç dönencesiyle oğlak dönencesi arasındaki şu alana dik gelir arkadaşlar. Bunların dışında dik gelemez. Yengeç dönencesine bakın. Yengeç dönencesine yirmi bir Haziran'da dik gelir. Arkadaşlar ekvatora Ekvatora iki tarihte dik geliyor. yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül. Oğlak dönencesine de arkadaşlar yirmi bir Aralık'ta dik gelir. yirmi bir Aralık tarihinde güneş ışınlarının dik olarak geldiği yer Oğlak dönencesi yani D noktasıdır arkadaşlar. D noktasına dik gelir. Güneş ışınları yılda iki kez dik olarak alan nokta hangisidir? C noktasıdır yani ekvatordur arkadaşlar. Tabi şurası da iki kez dik alır. Burası da iki kez. Buralarda iki kez dik alır. B ve D birer kez dik alır. E ve A da hiç dik almaz. Üçüncü soru yirmi bir Haziran tarihinde öğle vakti gölge boyunun en kısa olduğu nokta hangisidir? Arkadaşlar gölge boyunun yirmi bir Haziran'da gölge boyu en kısa ise güneş ışınları dik geliyor demektir. E, yirmi bir Haziran'da nereye dik geliyor? Tabii ki de yengeç dönencesine yani B noktasına dik geliyor. B noktası. Şurada C noktası olacaktı. Soru dört. yirmi bir Mart'ta hangi noktalarda gece ve gündüz süreleri eşittir? Arkadaşlar tüm dünyada gece gündüz eşitliği vardır. yirmi bir Mart'ta A, B, C, D ve E'de tüm dünyada gece gündüz eşitliği yaşanır. Soru beş. Yıl içinde hangi noktalara güneş ışınları hiç dik gelmediği yerler hangileridir? Dönenceler dışında yani E ve A noktasına hiç dik gelmez arkadaşlar. A noktasına hiç dik gelmez. A'yı da şöyle gösterelim. Bakın dönencelerin dışında kalıyor. yirmi bir Aralık tarihinde öğle vakti gölge boyunun en kısa olduğu nokta hangisidir? yirmi bir Aralık'ta nereye dik geliyorsa gölge boyu en az oradadır arkadaşlar. Dik geldiği yer tabii ki de Oğlak dönencesidir. Oğlak dönencesine dik geliyordu. O da D noktası arkadaşlar. Gölgenin en az olduğu tabii ki de D noktası olacak. Soru on dört yani etkinlik on dört, aşağıda verilen şekil ve grafiğe göre soruları cevaplayınız demiş arkadaşlar. Cevaplandırınız.
M şehrinin gece gündüz sürelerine ait grafik verilmiştir. Bakın arkadaşlar, yirmi bir Haziran'da geceler kısa, gündüzler uzun. Bu o zaman kuzey yarımküredir. Çünkü yirmi bir Haziran'da kuzey yarımkürede gündüzler daha uzundur. Bakın kırmızı gündüz. Gündüzler daha uzun. yirmi bir Aralık'ta tam tersi kuzey yarımkürede bakın geceler uzun. O yüzden bu kuzey yarımkürede yer alacak. Bir kere M şehri kuzey yarımkürede. M şehri hangi yarımkürededir? Kuzey yarımkürededir. M şehrinde yaz mevsiminin başladığı tarih dünyanın hangi konumundadır? Tabii ki de arkadaşlar kuzey yarımkürede yirmi bir Haziran'da yaz mevsimi başlar. Ee, burası yaz olacak. Burası kış. Ee, burası sonbahar. Burası ilkbahar. Ee, yukarı taraf kış. Burası yaz. Bu taraf ilkbahar. Burası da sonbahar arkadaşlar. Yazın yaşandığı bir, birinci konumdur. M şehrinde yaz mevsiminin başladığı tarih birinci konum olacak. Dünya iki numaralı konumdayken M şehrinde hangi mevsim yaşanmaya başlar? iki numaralı konumda kuzey yarımkürede sonbahar yaşandığı için sonbahar yaşanır. Sonbahar yaşar. M şehri güneş ışınlarını en dik açıyla aldığı tarih dünyanın kaç numaralı konumundadır? Yaz tarihinde en dik alır arkadaşlar. Yani yaz başlangıcıdır. O yüzden yirmi bir Haziran yani birinci konumdur. Birinci konumdur. beşe bakalım. M şehrinde gölge boyunun en az olduğu tarihte dünya hangi konumdadır? Arkadaşlar gölge boyunun en az olduğu tarihte dik gelmesi lazım. Güneş ışınlarının dik gelmesi lazım. E, dik geldiğinde gölge boyu en azdır. O da birinci konum yine. Cevabımız birinci konum olacaktır. Etkinlik on beş. Aşağıda küresel iklim değişikliği ile ilgili verilen cümlelerin neden, sonuç ve çözüm önerisinden hangisine ait olduğunu bulup o kutucuğun içine çarpı işareti katınız demiş arkadaşlar. Fosil yakıtlarının kullanımının artması. Arkadaşlar fosil yakıt kullanımı artarsa küresel iklim değişikliği meydana gelir. Yani bu nedendir arkadaşlar. Küresel iklim değişikliğine neden olur. O yüzden çarpı işaretini kattım. Toplu taşıma araçlarının kullanımının artması. Arkadaşlar bu çözüm önerisidir. Gaz salınımı azalır. Gaz salınımı azalırsa küresel iklim değişikliği yavaşlar. Atmosfere salınan sera gazının gazlarının artması. Arkadaşlar bu da tabii ki nedendir. Yani küresel iklim değişikliğine neden olan etmenlerden bir tanesi de budur. Ormanların tahrip edilmesi tabii ki de yine nedendir arkadaşlar. Küresel iklim değişikliğine sebep olur. Kuraklık, sel gibi hava olayları sayısının ve etkisinin artması bu sonuçtur arkadaşlar. Küresel iklim değiştiği için bu tip olaylar artar. Bu sonuç olacak. Yenilenebilir enerji kaynaklarının tercih edilmesi çözüm önerisidir. Fosil yakıt yerine yenilenebilir enerji kaynakları kullanılır. Güneş enerjisi, rüzgar enerjisi gibi. Deniz seviyelerinin yükselip bazı yerlerin su altında kalması. Bu da sonuçtur arkadaşlar. Çünkü küresel iklim değişikliği sonucunda bunlar meydana gelebilir. Sonuç. Fabrika bacalarına ve araçlarına egzozlarına filtre takılması gaz salınımını azaltır, çözüm önerisidir. Küresel ısınma sonucu sıcaklığın artması demiş arkadaşlar. Tabii ki de bu da sonuçtur. Yani bu gazların salımı arttığı için e, sıcaklık artar. Bazı bitki ve hayvan türlerinin yok olması yine sonuç olacak arkadaşlar. Çünkü küresel iklim değişikliği sonucunda bu hayvanlar yok olabilir. Etkinlik on altı. Öğretmen dersi aşağıdaki resmi getiriyor. Aşağıda bir ağacın bulunduğu yarım küreye göre farklı tarihlerdeki mevsim durumları verilmiştir.
Ağaçların altındaki boşluklara aldıkları duruma göre bir Ocak, on dokuz Mayıs, otuz Ağustos ve yirmi dokuz Ekim tarihlerini yazınız. Şimdi arkadaşlar Kuzey Yarımküre'de bakın şu ilkbahardır. Sonbahar, yaz ve kış arkadaşlar. Şimdi Kuzey Yarımküre'de ilkbahar mevsiminin başladığı tarih arkadaşlar yirmi bir Mart ile yirmi bir Haziran. yirmi bir Mart ile yirmi bir Haziran arasında tabii ki de on dokuz Mayıs vardır. on dokuz Mayıs'ı ilkbahara yazıyorum. Mayıs'ta Kuzey Yarımküre ilkbahar yaşar. on dokuz Mayıs'ta. Peki biz on dokuz Mayıs'ta ilkbahar yaşıyorsak Güney Yarımküre, bakın aşağıda da Güney Yarımküre vermiş. Güney Yarımküre'de bizim tam tersimiz ilkbaharın tersi olan on dokuz Mayıs'ta neyi yaşar? Sonbaharı yaşar. Bu şekilde karşılaştırabilirsiniz. Tam zıttı. Biz sonbaharı ne zaman yaşarız arkadaşlar? yirmi üç Eylül sonbahar başlangıcıdır. yirmi üç Eylül yirmi bir Aralık arasıdır. Şimdi yirmi üç Eylül ile yirmi bir Aralık arasında tabii ki de yirmi dokuz Ekim vardır. yirmi dokuz Ekim'de biz sonbahar yaşarız. Biz yirmi dokuz Ekim'de sonbahar yaşarsak Güney Yarımküre yirmi dokuz Ekim'de ilkbahar yaşar arkadaşlar. O yüzden yirmi dokuz Ekim'de Güney Yarımküre ilkbahar yaşayacak. Ee, devam edelim. Yaz mevsimi. Yaz mevsimi yirmi bir Haziran ile arkadaşlar yirmi üç Eylül arasındadır. yirmi bir Haziran'dan sonra Haziran, Temmuz, Ağustos. Bakın otuz Ağustos'ta yaz yaşar. Evet, burası da otuz Ağustos olacak. otuz Ağustos'ta biz yaz yaşarsak Kuzey Yarımküre, tam tersi Güney Yarımküre otuz Ağustos'ta kış yaşar arkadaşlar. otuz Ağustos'ta kış yaşar. Ee, bir tane tarihimiz kaldı. bir Ocak. Arkadaşlar yirmi bir Aralık ile yirmi bir Mart arasında biz kış mevsimi yaşarız. O yüzden bir Ocak'ta biz kış yaşarız. bir Ocak'ta biz kış yaşarken Güney Yarımküre bir Ocak'ta ne yaşar arkadaşlar? Tabii ki de yaz yaşar. Bu şekilde doldurmuş olduk arkadaşlar. Etkinlik on yedi. Aşağıda gölge boyu ile ilgili bir tablo verilmiştir. Şekilden yararlanarak belirtilen tarihler arasında gölge boyunun değişimine karar verip uygun kutucuğa işaretleyiniz. Arkadaşlar kuzey yarımküreye göre bulalım. Tersinde güney yarımkürede değiştireceğiz. Mesela azalır bulduysak artar diyeceğiz. Şimdi yirmi bir Haziran'da kuzey yarımküreye dik gelir. Yani yengeç dönencesine dik geldiğini düşünelim. yirmi bir Aralık'ta da en eğik buraya gelir arkadaşlar. Yani yengeç dönencesine. Dik geldiği zaman gölge sıfır. Gölge sıfır. Eğik geldiğinde de gölge en fazla. Gölge en fazla. Bakın. Şimdi gölge sıfırmış burada. Burada en fazla. Sıfırdan buraya gittiğimde gölge boyu artacak. yirmi bir Haziran yirmi üç Eylül'de artar. Güney yarımkürede de bu tam tersidir. Azalır. Kuzey yarımküreyi düşünün. Güney yarımküre için yazın. Ben yine çözeceğim size aynı şekilde. yirmi üç Eylül yirmi bir Aralık. Bakın arkadaşlar gölgenin en fazla olduğu tarihe gittim. Yine artar. İşaretledim. Bakın gölge en fazla. Bundan daha fazlası olamayacağı için artık buradan gölge sıfıra gidene kadar, yirmi bir Haziran'a gidene kadar azalacak. O yüzden yirmi bir Aralık yirmi bir Mart'ta azalır. yirmi bir Mart yirmi bir Haziran'da Yine azalır arkadaşlar gölge boyu çünkü gölge sıfır olacak ve bu şekilde bulmuş olduk. Bunun tersini demiştik bakın. Artıyordu, azalır dedik. Artıyordu, azalır. Azalıyordu, artar. Azalıyordu, artar. Güney yarımküre için de sağlamasını yapalım hemen. Arkadaşlar güney yarımküre için sağlamasını yapacağım şimdi. Evet, güney yarımküre için de sağlamasını yapalım. Şimdi arkadaşlar yirmi bir Aralık'ta güney yarımküreye dik gelir. Burada gölge sıfır olacak. Bak güney yarımküre için diyorum. Güney yarımküre için burada gölge sıfır. Ama yirmi bir Haziran'da en eğik geldiği için gölge en fazla arkadaşlar. Gölge en fazla. Şimdi düşünelim. yirmi bir Haziran'dan yirmi üç Eylül'e. E zaten gölge burada en fazla. Ben buraya gittiğimde daha fazla olsa olamayacağı için azalacak. Bakın sıfıra gidiyorum. Gölge azaldı azaldı ve sıfır oldu. Bakın yine azaldı. Artık burada sıfır ya daha az olamayacağı için gölge artacak. Gölge arttı. Bakın daha da fazlalaşacak ve gölge en fazla olacak. Artacak. Yani dik geldiği tarihleri düşünerek dik geldiği yere sıfır, eğik geldiği yere de en fazla yazarsanız gölge boyu sorularını çok rahatlıkla çözebilirsiniz. Etkinlik on sekiz. Dünyanın eksen eğikliğine bağlı olarak yıl boyunca gece ve gündüz süreleri değişir. Aslangiller kasabasında yılın belirli günlerine ait gece ve gündüz süreleri kutucuklar yardımı ile gösterilmiştir. Gece ve gündüz sürelerinden yararlanarak aşağıdaki soruları cevaplayınız. Bakın arkadaşlar A kutusunda iki siyah iki beyaz var. Yani gece gündüz eşitliği var. B kutusunda geceler daha fazla, bakın üç tane siyah bir tane beyaz var. C kutusunda da üç tane beyaz bir siyah var. Yani gündüzler fazla. Arkadaşlar Kuzey Yarımküre, Aslangiller kasabası Kuzey Yarımküre'de ise A B C hangi tarihte çizilmiş olabilir? Arkadaşlar Kuzey Yarımküre yirmi bir Haziran'da yaz yaşar. yirmi bir Aralık'ta da kış yaşar. Kışın geceler daha uzun. O yüzden gecelerin daha uzun olduğu B kutusu var. yirmi bir Aralık B kutusu olacak. Bakın yaz yaşadığında da gündüzler daha uzundur. O yüzden C kutusu olacak. yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül'de de tüm dünyada gece gündüz eşitliği var. O yüzden A kutusu olacak arkadaşlar. Diğer ikisi de A kutusu olmalı. Soru iki. Aslangiller kasabası Güney Yarımküre'de ise A B C hangi tarihlerde çizilmiş olabilir? Arkadaşlar yirmi bir Haziran'da Güney Yarımküre kış yaşar. yirmi bir Aralık'ta Güney Yarımküre yaz yaşar. yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül'de tüm dünyada gece gündüz eşitliği var zaten. Bakın kış yaşadığı için kışın geceler daha fazla. O yüzden siyahların fazla olduğunu alacağım. B kutusu yirmi bir Haziran'da Güney Yarımküre'de B kutusu kışı temsil eder. Yazında arkadaşlar gündüzler fazladır. O yüzden C kutusu olacak. Ama yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül'de gece gündüz eşitliği olduğu için ikisi de A kutusu olacak arkadaşlar. Etkinlik on dokuz. Sokak lambaları güneş battığında açılmakta ve güneş doğduğunda kapanmaktadır. Dünyanın üç farklı bölgesine yerleştirilen Kuzey Yarımküre, Güney Yarımküre ve Ekvator sokak lambalarının açık kalma süreleri aş- aşağıdaki tabloda verilmiştir. Verilen tarih yirmi bir Haziran ise A B C şehrinin bulunacağı yerleri tahmin edip uygun yere yazınız. Şimdi yirmi bir Haziran'da Kuzey Yarımküre yaz yaşar, Güney Yarımküre kış yaşar. Ekvador'da on iki saat gece on iki saat gündüz var. Bakın on iki saat yandığı için A şehri ekvatorda olmalı.
Bir kere bunu söyleyelim. Şimdi kuzey yarımkürede gece lambası daha az yanar. Çünkü geceler daha kısadır. Geceler daha kısa olduğu için C şehri kuzey yarımkürede olmalı. Güney yarımkürede kış yaşadığı için geceler daha uzun olacağı için lamba daha fazla yanacak. O yüzden güney yarımkürede B şehri olur arkadaşlar. Soru ikiye bakalım. Verilen tarih yirmi bir Aralık ise A B C, A B C şehrinin bulunacağı yerleri tahmin edip uygun yerlere yazınız demiş. Arkadaşlar yirmi bir Aralık'ta kuzey yarımküre kış yaşar. Güney yarımküre yaz yaşar. Ekvatorda da on iki saat gece on iki saat gündüz vardır. Yine A şehri ekvatora ait olabilir. Ee, B şehrine bakalım. B şehrinde lamba daha fazla yanmış. Yani kış yaşanıyor arkadaşlar. Daha çok yanar kışın. O yüzden bu sefer kuzey yarımküre B şehri olacak. Güney yarımkürede arkadaşlar C şehri olacak. Çünkü yaz yaşadığı için gece lambaları daha az yanmış olacak. Evet arkadaşlar, birinci ünite etkinliklerinin tamamını bitirmiş bulunmaktayız. İkinci ünitemize geçeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi ve arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Hepiniz hoşça kalın arkadaşlar.